Tuz,
Kazakçada toz.
Azerbaycanca.
<laughs> Yok. Toz.
Dost.
Duz.
Kırgızca'da tuz.
O'zbekcha tuz.
unutmak.
Kazakçada unutu.
Azerbaycanca unutmak.
Kırgızca'da unutu.
O'zbekcha unutmoq.
Bugün,
Kazakçada bugün.
Azerbaycanca bugün.
Kırgızca'da bugün.
O'zbekcha bugun.
yaka,
Ha, yaka.
Kazakçada jağa.
Azerbaycanca yaxa.
Kırgızca'da caka.
O'zbekcha yoqa.
okumak.
Kazakçada oku.
Azerbaycanca okumak.
Kırgızca'da da oku.
O'zbekcha o'qimoq.